Uzun zamandır ortalıkta yoktum çünkü CS çok hoşnut olmadığım bir durumda. 2 yıl önce bu kanalı açtığımda kimsenin videolarımı izlemeyeceğini düşünerek sadece CS konuşmayı sevdiğim ve CS'den bahsetmek istediğim için açmıştım. Ama o günden bugüne çok şey değişti ve arada bir vaktini oturup benim ucube gibi bu 20 yıllık oyundan bahsedişimi dinlemeye ayıran çok kişi oldu. Hepinize çok teşekkür etmekle birlikte değişen tek şey bu olmadı maalesef. CS'nin kendisi de çok değişti ve uzun zaman boyunca CS hakkında konuşmak istediğim, aklıma gelen şeylerin neredeyse hepsi negatif oldu. Ama bugün farklı bir bakış açısıyla geliyorum çünkü yine ve yeniden bu oyuna karşı umutlarım var. Bir yandan da farkındayım, hani bu oyunu zamanında sevmiş, yüzlerce belki binlerce saatini ayırmış çoğu kişinin artık umudu kalmadı. Ama bugün bahsedeceğim şey benim kişisel umutlarım veya hayal dünyamdan çıkma şeyler değil, kanıtlayabileceğim şekilde pozitiflikler olacak. Neden bahsediyorum hemen anlatayım ama önce Skins Monkey. Skins Monkey otomatik bir takas sitesi, öyle şans oyunu falan yok. Ahan da böyle kendi eşyalarını seçiyorsun, sonra bütçeme uyan eşyalar diyorsun, karşıdan aynı değerde olan istediğin şeyleri tak diye alıyorsun. Bedava çekilişlere de katılabilirsin. Bunlar da yetmediyse bu üstteki yeşil komik şeye tıklayıp Bonfire yazarsan 5 dolara kadar bonus kazanıyorsun. Üstelik para yüklerken de benim kodumu kullanırsan havadan para geliyor. Kayıt linkim açıklamada, kodum BONFRE. Bir ay önce CS2'nin büyük problemi yakında çözülecek diye bir video atmıştım hatırlarsanız. Oyun içerisinde kullanılan animasyonların gereğinden fazla internetinize yoğunluk gönderdiğinden ve bu problemin çözülmesi halinde CS'nin çok daha iyi hissettireceğinden bahsetmiştim. Ve 3 gün sonrasında o animasyon güncellemesi <laughs> gelmişti. Bunun üzerine bayağı bir kişi bana Valve ajanı, kahin falan demişti.
10 ay önceki meselenin videosunu birkaç gün önce yapıp CS2'nin büyük problemi yakında çözülecek başlığı attığına göre Bonfire'ın bir Valve çalışanı olduğunu düşünmemi engelleyecek hiçbir somut veri göremiyorum.
Ama yaptığım sadece bir Valve çalışanının 10 ay önceki bir yorumunda bu tarz bir güncelleme üzerinde çalıştıklarını onayladığından bahsetmekti hani. Valve'ın yavaş çalışan bir şirket olduğunu biliyordum ve sadece hani yakında bununla alakalı bir şeyler görebiliriz diye bilgiye dayalı bir tahmin yapmıştım. Ve bugünlerde yine bir şeylerin kokusu gelmeye başladı. Tekrar Valve onaylı bir hatırlatma yapalım. O animasyon güncellemesinde ne yazılmıştı? CS2'deki animasyon sistemi Animgraph 2'ye yükseltilme aşamasında ve bu mevcut oyun içeriğinin yeniden düzenlenmesini gerektiriyor. Bugünün güncellemesi bütün birinci kişi animasyonlarını değiştirdi. Son zamanlarda çok fazla hani bu animasyon güncellemesinden sonra oyun düzelecekti, hala kötü, hiçbir zaman düzelmeyecek tarzı yorum geliyor. Bu yüzden az önce okuduğum güncellemeyi hatırlatma ihtiyacı hissediyorum aslında. Olay yükseltilme aşamasında dedikten hemen sonra bugün tüm birinci kişi animasyonlarını güncelledik demelerinde. Demek oluyor ki birinci kişi animasyonlarıyla bitmeyecek bu iş. Hala ortada bir şeyler yükseltilme aşamasındaysa. Problemimiz bu animasyon sisteminin bir sunucudaki herkese haddinden fazla paket gönderiyor olması. Bunu Valve onayladı zaten. Bir ay sonra fark ettim ki bir şeyi tam olarak iyi anlatamamışım burada. Umudumun son zamanlarda tekrardan yeşermesinin sebebi şu. CS'de yapılan animasyonların haddinden fazla internet bant genişliği kullanmasında Asıl suçlanacak şey zaten sadece bizim görebildiğimiz birinci kişi animasyonları değil. Sen bir bıçak, bir silah, bir flash çekerken hani böyle hızlı hızlı 1 2 3 1 2 3 yaparken ekranında gördüğün bu animasyonlar senden başka herhangi birine aktarılmıyor ki. İnternet üzerinden aktarılacak bir şey yok yani. Problemin ağır basan kısmı üçüncü kişi animasyonlarında yatıyor. Yani 10 tane oyuncunun yaptığı her hareketin, attığı her adımın aklınıza gelebilecek, alabileceği bütün aksiyonların 10 kişiye de görünmesi gereken kısımda başlıyor. Peki bu animasyonların lag yapması ne gibi sorunlar ortaya çıkartabilir? Hani diyelim ki CS'den bahsetmiyoruz ve bambaşka bir oyuna teknik bir gözle bu açıdan bakıyoruz. Animasyonların lag yaptırıyorsa adam kendi ekranında koşmayı bırakmışken senin ekranında hala koşuyormuş gibi görünebilir. Bu sırada sana ateş ettiyse koşarak vuruyormuş gibi görünebilir. Adam daha çıkmadan ateş ediyormuş gibi görünebilir veya çok hızlı tepki veriyormuş gibi. Veya sen kendi ekranında duvar arkasına kaçtığını düşünürken adamın ekranında hala kaçmamış pozisyonda olabilirsin. Açı tutmak çok kötü hissettirebilir çünkü adamın yaptığı animasyonla sunucudaki gerçek yeri uyuşmayabilir. Adam ateş ederken AD AD yapıp sadece durduğunda ateş etmesine rağmen sende hiç durmadan tarıyormuş gibi görünebilir. Koşan bir adama sıktığında hiç yavaşlamamış gibi hissettirebilir. Tanıdık geliyor değil mi? <laughs> Valve'ı normalde hiçbir probleme ses çıkartmaması, topluluğa bir açıklama yapmaması, sadece arada bir kafalarına eserse güncelleme atmaları, onun dışında tam sessizliğe bürünmesiyle tanıyorken bu problemin var olduğunu Reddit gibi sitelerde açık açık kabul etmeleri, üzerinde çalışıyoruz demeleri, sonra da bir güncellemede bakın bu kadarlık bir kısmını yaptık ama hala düzeltme aşamasındayız diye açıklama koymaları, birincisi bu problemin ne kadar büyük olduğunu gözler önüne seriyor. Onun yanı sıra halledeceğiz beyler zaman tanıyın demeye geliyor bence. Şahsen oyunu hızlı hızlı düzeltelim geçelim kafasıyla yarım yamalak düzeltmeler getireceklerine bir şeylerin üzerine iyice yoğunlaşmalarını ve iyi bir şekilde düzeltmeye çalışmalarını tercih ederim. Bu oyun da oyuncuları da bir yere gitmiyor sonuçta.
CS dünya üzerindeki her oyun biter, CS bitmez. En köklü e-spor oyunudur. Hiçbir zaman da bitmeyecektir. CSGO'su çıkar, CS beta'sı çıkar, CS çıkar, CS 2023 çıkar. Silahlar bordan olur. Bitmez oyunu ya. Allah Allah.
Geç olsun güç olmasın diyorum. Tabii ki Valve'ın bu kadar iş bilmez olmasını, bir şeylerin düzelmesi için bu kadar uzun zaman geçmesini güzellemek istemiyorum. Yanlış anlamayın. O açıdan yine Valve'ın ta... Ama bu animasyon güncellemesinin devamının geleceğini ve sadece animasyonların değişmesinden ibaret olmayacağını hatırlatmak istedim. Bir şeylerin kokusu geliyor demiştim ya. 11 yıllık bir Valve takipçisi olarak bugüne kadar gördüğüm şeylerden, yaptığım çıkarımlardan, bu adamların çalışma şekli, davranış alışkanlıklarından hissettiğim kadarıyla CS2'yi düzeltecek bu güncellemeyi bugünle Ekim'in sonu arası herhangi bir noktada bekliyorum. Bakalım geçen seferki gibi tutturabilecek miyim? Bu güncelleme geldiğinde oyunu bıraktıysanız veya sık oynamıyorsanız CS'ye tekrar bir şans vermeye açık mısınız merak ediyorum. Yorumlara yazın lütfen.
Like at.
Kapatsana. Kapat onu. Kapat onu.